Mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. YTV'den ayrılmayın. İstanbul'dan herkese merhaba. Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Karşınızda konuk takım Gençler Birliği ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatımdayız. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Galatasaray Gençlerbirliği ile karşılaşıyor.
1 numara Uğurcan Çakır, 6 numara Davinson Sanchez, 42 numara Abdülkerim, 17 numara Eren Elmalı, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 45 numara Victor Osimhen.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Rams Park Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Ve maç başladı. İyi seyirler. Torreira, Osimhen, İlkay ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. İyi bir orta açabilir. Ortaya çevirdi ama kaleci için rahat bir top.
Barış Alper Yılmaz. Etkili bir pas olabilir. Topu ayağında tutmaya devam ediyor. Bir boşluk arıyor. Ve topu ağlara gönderiyor. Daha ilk dakikalarda golü buldular.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Topu geriye çekip çok şık bir pasla oyuna yön veriyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Skor 1-0 ve maç yeniden başlıyor.
Galatasaray'ın golü 10 numara Leroy Sané.
Bu paslarla rakibin olası bir hatasını anında cezalandırabilirler.
Sabırla paslaşmaya devam ediyorlar.
Sayın spor severler, çirkin ve kötü tezahürat yapılmaması rica olunur.
Osimhen.
Teşekkürler.
Ve şimdi top karşı takımda. Bu pasın hedefi İlkay Gündoğan. İsabetsiz bir şut. Top yandan dışarı gitti. Çok derinde bekledikleri için rakibin baskısı yoğunlaşıyor. Rakibin şutunu önledi ve topu uzaklaştırdı.
Nefis bir müdahale.
İleride bu pası keserek çok iyi bir fırsat yakaladı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar. İlkay için mutlak bir fırsat. Sert vurdu ama direğin üzerinden dışarı gitti. Kaleyi bulsa gol olması yüksek ihtimaldi.
Osimhen. Tehlike yaratabilecek bir pas. İlkay Gündoğan vurdu. Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Leroy Sané. Barış Alper Yılmaz. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Ve şimdi bir kontratak şansı. Ve bu kritik karşı atak sona eriyor. İlk devrenin sonuna doğru ilerlerken ev sahibi takım az farkla da olsa önde.
Şu ana kadar iki takımın da iyi bir mücadele ortaya koyduğunu söylemek mümkün. Bu kadar çekişmeli geçen bir maçın ilk yarısını 1-0 önde kapatmak için ellerinden geleni yapacaklardır. Bu arada gol mü geliyor?
Ve top ağlara gidiyor. Beraberliği yakalıyorlar.
Bu golü tekrar izlememiz lazım. Önce rakibini çok güzel çalımladı. Sonra da iyi bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Skoru eşitleyen golün ardından teknik direktör de bir nebze rahatladı. Bir anda maça ortak oldular.
Gençler Birliği oyuncusu 11 numara Göktan.
Şimdi durum 1-1. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. Rams Park'ta ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Mario Lemina. İlkay. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Topla birlikte rakibini geçti. İyi bir şut eşitliği bozar. Yakından sert vuruyor ve az farkla kaçırıyor. Bu kadar yakından kaleyi tutturması gerekirdi.
Sané rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Takım arkadaşları orta bekliyor. Çok net bir pozisyondan yararlanamadı. Kaleci rahat bir kurtarış yaptı.
Kalede büyük tehlike yarattı ama sonunu iyi getiremedi.
Barış Alper Yılmaz. Şimdi pasını verebilir. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez topla buluşuyor. Galatasaray topu kaptırıyor. Evet, takımlar orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Orta sahadaki karşılıklı top kayıpları bitmiyor.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Hakem yardımcısına uydu ve ofsaytı verdi.
Oyuncu değişikliği.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor.
11 numara Victor. Oyuna giren 19 numara Vareşanovic.
Eren Elmalı. İlkay. Barış Alper Yılmaz. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Arkadaşına birkaç saniye daha verse ofsayttan çıkmak üzereydi.
Normal sürenin bitmesine son 20 dakika. Kanatta kullanabileceği boş bir alan var. Takım arkadaşlarına doğru bir orta düşüncesi. Kaleciden harika refleks. Çok yakından etkili bir kafa vuruşuydu.
Kaleye bu kadar yakın bir mesafeden gelen topları kurtarmak hiç kolay iş değildir. Kaleci ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
İlkay. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Kaleci bu topa geçit vermedi ama tehlike sürüyor.
Bu pozisyonu geliştiremediler. Onyekuru. Maçın bitimine doğru skorda eşitlik var ve olası bir galibiyet golü için rakip kaleye yükleniyorlar.
Karşılaşmanın bitimine kısa bir süre kaldı ve Rams Park'taki binlerce sarı kırmızılı taraftar galibiyeti getirecek o golü bekliyor. Acaba Galatasaraylı oyuncular bunu başarabilecek mi?
Rakibe gol izni vermiyor.
Gençler Birliği'nde bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 22 numara.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Giren oyuncu 29 numara Mbaye Niang.
Ceza sahasına doğru ve kornerden gelen tehlikeli topu kurtarıyor. Çok derinde bekledikleri için rakibin baskısı yoğunlaşıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Ve rakibin tehlike yaratmasını son anda önlüyor. Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak. Ve bu düdükle maçın normal süresi beraberlikle sona eriyor.